Selam arkadaşlar. Güneş'in iki kaşıklık mor ve mavi ağırlıklı siparişi var. Bakalım siparişinden neler çıkacak. Burada iyice boncuklarımı karıştırıp iki tane kaşık seçiyorum. Bir tane ayıcık boncuğumuz çıkmış. Bu ekoseli taşlarımızı temsil ediyor. Daha sonra bir tane de pofuduk taşlarımızdan çıktı. İki tane A altı boy blok notumuzdan çıkmış. Burada üç tane fosforlu kalem çıkıyor. Bir tanesinin iki farklı rengi var. Diğeri kuromi desenli. Sonuncusunun ise bir tarafı fosforlu kalem, diğer tarafı ise mühür özelliğine sahip. Yedi tane pembe fiyonk boncuk çıkıyor. Bu bantlarımızı temsil ediyor. Mavi ve mor ağırlıklı olmak üzere hemen ekliyorum. Kıvrımlı taş tokalarımızdan çıkmış. Hemen mor ekliyorum. Sonra iki tane postitlerimizden çıkıyor. Bunda mavi ve mor ekliyorum. Poşetli postitlerimizden de üç adet çıktı. Sonra bir tane fenerimizden çıkıyor. Bu fenerler çok tatlı değil mi sizce de? Sonra bir tane lacivert boncuk çıkmış. Bu da stickerlarımızı temsil ediyor. Son boncuğumuz ise taş kağıt makas oyuncağını temsil ediyor. Hediye olarak bir tane bağlama tokası ve de sticker hediye ediyorum. Bunlar siparişimin tamamı. Ben özenle hazırladım. Umarım Güneş de bu paketi görünce çok mutlu olur.